Arkadaşlar merhaba. Çok komik, çok acı bir şeyden bahsedeceğim şimdi. Yani iphone çılgınlığımız, iPhone tutkumuz yok ama bir fiyat göstermesi yapacağım. iPhone'un yeni 14 serisi çıkmış. Tıklayalım hemen bakalım. Evet, açılan sayfada fotoğrafına tıklayalım. Şu görüyorsunuz. Buradan fiyatlandırmaya tıklayalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 6.1 inçlik 40 lira, 6.7 inçlik Pro Max 44 lira. Detaylara girelim. Buradan bir renk seçelim. Buradan detaylandıralım. Şöyle 44 liralığın bir rengini seçelim. Hadi şu olsun diyelim, altın. Ondan sonra buradan gelelim. 128 GB'ını alırsak bu para. 256 GB'ını alırsak bu para. 512 GB'ını alırsak bu, 1 TB'ını alırsak bu para. Şöyle yapalım biz. Bakın bu ürünün en baz modeli şu olsun. En düşük fiyatı pardon. Bunun üzerinde ne kadar vergi var? Bir de onu hesaplayalım. 44 lira görelim bunu. Hemen vergi hesaplayacağımız siteyi şuradan açıyoruz. Gördüğünüz kısımda şuradan TL'yi seçelim. İthalat kaydı falan gerek yok. Vergi hesaplayacağız. 44.000 lira diyeceğiz. Öyle yaptık. Hesapla diyoruz. Evet arkadaşlar. Bu telefonun vergisiz fiyatı 22.396 liraymış. Kültür Bakanlığı payı %1 almış. 224 TL. Allah bereket versin diyelim. TRT bandrol ücreti %10 almış. 2240 TL. Allah bereket versin kardeşim. ÖTV payı %50 olmuş. 12.430 TL. Allah bin bereket versin diyoruz. KDV payı %18 olmuş. 6.709 lira. Allah bin bereket versin diyoruz. Genel toplamda da %49.10 vergi ödemişiz ve 21.603 TL vergi ödemişiz. Amacımız ne? Devletimiz var olsun, milletimiz sağ olsun. Bu kadar basit. Niye? Vergi ödüyoruz. Şimdi bu mantıkta ne düşünebiliriz? Bir araba aldık. Hani hep diyorlar ya, arabayı Almanya'dan alıyorsun. Bir tane Almanya'ya araba parası veriyorsun. 3 tane de devletimize. İşte mantık burada bu. ÖTV'si, KDV'si, anası, danası. Tabi burada esnafın satacağı kar da vardır. Hani bu iPhone'un resmi sitesinden, tabi bu telefon daha bir de piyasaya çıkmadı. Ki tekrar söylüyorum, bir telefon çılgınlığımız yok. Elimde şu an kullandığım telefon 2018 model bir telefon. Ama şu duruma bakabilir misiniz?
Üretmeye sizce ihtiyacımız var mı? Bu adamın üretip bu paraya Türkiye'ye sattığını düşünün. İçindeki entegreleri, içindeki işçiliği, milyonlarca işçi çalıştırdığı, binlerce veya da ve bunun pazarlama ve bunun mühendisleri ve bunun tasarımı ve bunun ekranı ve bunun şusu busu bitmiyor. Sen bu kadar uğraşıp bir amelelik yapıyorsun Apple kardeşim. Aa, ben geliyorum. Baba şak diyorum, bir vergi alıyorum. Afiyet olsun. Ne oldu? Hadi. Hadi hatta ateistler bunu da açıklasın. Yani bu işin esprisi ama hani çok komik bir durum. Yapacak bir şey yok diyelim. Çünkü bu ülke bu halde vergilerden geçiniyoruz. İşte soğan patates ithal ediyoruz. Saman ithal ediyoruz. Biz koskoca çamaşır makinesi, bulaşık makinesi ithal ediyoruz ve alkışlıyoruz. Ama adamlar ufacık bir gördüğünüz gibi teknoloji ithal ediyorlar ve senin çamaşır makinenin, bir çamaşır makinenin 10 katı 20 katı para kazanıyorlar tek bir telefondan. Hayırlı işler diyoruz. Tekrar söylüyoruz. Devletimiz var olsun. Milletimiz sağ olsun. Hayırlı işler.